Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Erzurum yöresine ait meşhur ayran aşı, ayran çorbası tarifi anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle saklama kablarıyla bir tane yoğurdum var. Biraz ekşi yoğurdla daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Biraz yoğurdum ekşi. İki tane soğanım var. Şöyle aşurelik buğdayım var. Bunu iyice yıkayacağım, haşlamaya bırakacağım. Şöyle önceden arkadaşlar ben kıymamı sadece karabiber, tuz ekleyip yoğurdum, küçük köfteler haline getirdim. Ee, sonra kavurdum, dolaba koydum. Dolaptan şimdi çıkardım. Çorbalarıma onu da aktarıyorum. Şöyle küçük su bardaklarımla bir su bardağı unum var. Bir tane de yumurtam var. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı kavuracağım ve birlikte yapalım. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Şöyle sıvı yağımı ekleyeceğim. Soğanlarımı da şöyle küçük küçük doğradım arkadaşlar. Kavuracağım. Şöyle birazcık da tereyağı ekleyeceğim. Soğanım kavrulacak arkadaşlar. Biz o arada yoğurdumuza unu, yumurtayı katıp çırpacağız. Şöyle soğanım kavrulurken ben yoğurdumu daha büyük bir kabıma alacağım. Şöyle ununu ekleyeceğim. Yumurtasını kıracağım. İyice karıştıracağım. Yoğurdumuz iyice pürüzsüz kıvama gelinceye kadar çırpacağız arkadaşlar. Şimdi biraz kıvamını durutmak için su ekleyeceğim. Soğanımız pembeleşecek.
Soğanımızı ara ara karıştıralım. Ama iyice pembeleşmesini istiyorum. Yoğurdumuzu da her fırsatta çırpmaya devam ediyorum. Şöyle pürüzsüz dümdüz bir yoğurt oldu. Bu sefer soğanı kavururken tuz atmadım arkadaşlar. Çünkü erken atılan tuz yoğurtumuzu çürütebilir. Tuzunu kaynadıktan sonra en sonunda atacağım. Soğanımız yeteri kadar kavruldu arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzu aktaracağım içine. Yoğurdumuza da un katmıştık. Yumurta eklemiştik. Şimdi şöyle süzeceğim. İçinde pütür pütür kalmasın diye unumuz falan. Bu çorbanın bir de meşhur otu var arkadaşlar. Erzurum'da ismi aşotu. Burada da Ankara'da da kiş, kişniş diye geçiyor. Belki başka yöre, yörelerde ismi başkadır. Ama aşotu bu çorbanın olmazsa olmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle kabıma su ekledim. İyice çarkaladım. Bu aşamada soğuk su kullanıyoruz arkadaşlar. Ama piştikten sonra katılaşırsa sıcak kaynamış su eklemeniz gerekiyor. Şimdi aşurelik buğdayını da ekleyeceğiz. Şimdi haşlamış olduğumuz aşurelik buğdayımızı da ekleyeceğiz.
Kapağını kapatacağım. Biraz kaynamaya bırakacağım. Biraz kaynadıktan sonra pişmiş olan köftelerimi de atacağım. Arada şöyle dipten karıştıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, çok güzel. Kıvamı da güzel oldu. Lezzeti de inanın bir o kadar güzel. Şimdi kaynamaya bırakalım. Bir bakalım. Evet, kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi köftelerimi de ekleyeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar, kıvamı da, rengi de çok güzel oldu. Şimdi biraz daha kaynasın. Artık kaynadı, kesilmez. Tuzunu da ekleyeceğim. Biraz daha kaynasın. Şimdi aşotunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle maydanoza benziyor ama kokusu çok güzel. Ben dondurucuya koymuştum. Ya da tuza basıp saklanabiliyor. Ama dondurucuda daha daha yeşil. Kokusu daha güzel kalıyor. Bir iki taşım daha kaynasın. Şöyle iyice kaynadı arkadaşlar. Artık altını kapatacağım. Servise hazır. Şöyle kokusunu da almanızı isterdim arkadaşlar gerçekten. Çok güzel kokusu, tadı da öyle. Ben sürekli yaparım. Misafirlerinize yapacağınız, çok da beğenileceğini garanti ettiğim bir çorba tarifi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.